İlk hissemiz Alka, yani Alkim Kağıt. Hisse yaklaşık 1,5 senedir yatay seyrediyor arkadaşlar. Yanlış duymadınız. 1,5 senedir hisse dinleniyor. Yani 25 ile 40 arası yatay seyrediyor. Videolarımda sık sık tekrar ediyorum. Hisseler dinlenmeye geçebilir diye. Eğer hisseler her yıl yükselseydi herkes zengin olurdu zaten. Altın ve dolar alıyorsun, hemen yükselmiyor. Bir yıl bekliyorsun ve %50 gibi bir yükseliş oluyor ve paranı enflasyona karşı bir nebze koruyorsun. Borsada yıl içinde yükselme potansiyeli olan hisseyi aldığımızda hisse hemen yükselişe geçebiliyor. Yıl içinde dinlenmeye geçmiş hisseyi aldığımızda ise bir yıl belki daha fazla süre yükselmesi için bekleyebiliyoruz. Yıl içinde yükselecek hisseler için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi konumuza geri dönelim. Alkim Kağıt 25 ile 40 arası yatay seyrediyor demiştik. 40 seviyesini kırıp üzeri birkaç gün kapanışlar yaparsa yönü artık yukarı olduğu anlamına gelebilir ve %300 gibi yükselme potansiyeline sahip. Aksi durumda ise bu yıl içinde yatay seyrine devam edebilir. İkinci hissemiz Barma, yani Barem Ambalaj. Hisse 7 aydır 17 ila 24 arası yatay seyrediyor ve yatay seyri devam edecek gibi görünüyor. Anlık fiyatı 21 seviyelerinde. Yatay seyrini kırması için 24 üzeri kapanışlar yapması gerekiyor. Kırdığı takdirde 30 seviyelerine gelebilir. Küçük yatırımcıyı içeriye çekmek için yatay seyreden hisselerde bazen tavan hareketleri yapıyorlar. Sonra ardından hisseyi yatay aralığı içerisinde düşürüyorlar. Ve küçük yatırımcı bakıyor hisse yükselmiyor, zararına satıp çıkabiliyor. Her tavana giden hissenin peşinden koşmamak gerekiyor. Her tavana giden hisse yıl içinde yükselme potansiyeli olan bir hisse olmayabilir. Sıradaki hissemiz Gıpta. Hisse geçtiğimiz yıl halka arz edildi. 22 seviyesinden 54 seviyesine kadar yükseldi. Ve 54 seviyesinde, yani zirve fiyatına geldiğinden sonra düzeltmeye girdi. Anlık fiyatı şu an 45 seviyelerinde. Ve bu hisse de 7 aydır yatay seyrediyor. Ve yatay seyrine devam edecek gibi görünüyor. Yatay seyrin kırması durumda zirvesi olan yine 54 seviyelerine tekrar gelebilir. Sıradaki hissemiz Prizma Matbaacılık. Bu hisse de 7 aydır belirli fiyat aralığında yatay seyrediyor. Yatayını kırması için 65 üzeri birkaç gün kapanış yapması gerekiyor. Kırma ihtimali bulunuyor. Kırması durumda %100 gibi yükseliş yapabilir. Aksi halde yatay seyri devam edebilir. Hisseyi takip etmek gerekiyor yani.
Diğer hissemiz Durdo Basım. Bu hisse de 15 ile 20 arası 7 aydır yatay seyrediyor. Yatayı kırması durumunda, yani 17 üzeri birkaç gün kapanışlar yapması durumunda sert yükselişler yapma potansiyeline sahip. Yani %400-500 gibi. Direncini kırmaması durumunda ise yatay seyri yine devam edebilir. Son hissemiz Kaplamin. Şirket zarar açıklamış. Kar açıklayan bazı şirket hisseleri yatay seyrederken zarar açıklayan şirket ise yükselmiş. Daha önce belirttiğim gibi tahtacılar pek bilanço ile ilgilenmez. Onlar hisse alır, hisse satar. Diledikleri hisse yükseltir, dilediklerini yükseltmezler. Hisse son bir yılda 65 liradan 200 liraya kadar yükselmiş ve %200 gibi prim yapmış. Anlık fiyatı üzerinden %200 gibi yükselme potansiyeli bulunuyor. Yükselişini tamamladıktan sonra düzeltme yapacak ve ardından bir süre dinlenmeye çekilecektir. Son olarak Pinho güncelleme. Hisse anlık olarak direnç bölgesinde, yani 537 seviyelerinde direnç bölgesi kırması durumda tekrar zirvesi olan 700 seviyesine gelebilir. Hisse yıl içinde %600 yükselmiş ve 700 tepe fiyatı ve tekrar buradan geri düşebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Tepe fiyatını aldığımızda terste kalabiliriz. Yeni alımlar için risk olabilir. Hisseyi daha önce alıp da terste olanlar için zirvesine gelmesi durumunda bir fırsat olabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olarak yükselecek veya yükselmeyecek hisseleri takip edebilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler dilerim.